Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Soccer Stars'ın ilk bölümünü oynayacağız. Ben önceden 13. levele kadar gelmiştim. Çevirmemiz gelmiş. İki tane paketimiz gelmiş. Kabul edelim. Bu oyun çok güzel bir oyun. Size de tavsiye edebilirim. Ama oyunda bazı çok hatalar var. Mesela benim param 3 milyondu. Ay 3000'di. Sıfır indi. Nasıl olduysa sıfır indi bir anda. Ben de anlamadım. Çarkımız geldi. Verelim. Hop. İnşallah çok iyi bir şey çıkar. 400 çıktı. İyi. Oh, oh. Azıcık iyi. Param 1915. Vay, 1915. Bütün parayı harcayan yok ya. Ben zaten bu oyunu çok oynamadığım için ben sadece ya da girmeyeyim. 3 milyon 3 binlik var. Şimdi buraya 1000'e girdiğin bir şey varmış. Bak. Aa, 2500'e girebiliyormuşuz. Ödülde 1500. Bakalım kaç lira versek girebiliyormuşuz. Hiç versek girebiliyormuşuz. Yapacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar, ben sadece size çarkımı sadece göstermek amacıyla yapmıştım. Bu video zaten kısa olacaktı. İleride çekeceğim ben bu videoyu. Sonuçları Five Nights Freddy çekeceğim. GTA çektim zaten. Şu an yükleniyorum. Bu videoyu burada bitirelim. Abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayınız. Görüşürüz.